Suriye ordusu ve silahlı gruplar arasındaki çatışmalar Hama'da yoğunlaştı. Hama'da pek çok yerleşim birimini ele geçiren H T Ş liderliğindeki silahlı gruplar şehir merkezinin iç kesimlerine ulaştı. Suriye İç Savaşı'nın kaderini belirleyecek bu kuşatma, Şam yönetimini köşeye sıkıştırırken silahlı grupların kesin zaferi savaşın seyrini kökten değiştirebilir. Suriye ordusu tarafından yapılan son açıklamada Hama'da kontrolün kaybedildiği ve kayıpları engellemek için Hama dışında yeniden mevzi alındığı kaydedildi. Diğer yandan Rus makamları Suriye'de olan bitenlerle ilgili durum değerlendirmesi yaptıklarını açıkladı. Silahlı grupların askeri operasyon biriminin lideri Hasan Abdelgani, kuvvetlerinin Hama Merkez Hapishanesi'nden yüzlerce mahkumu serbest bıraktığını açıklaması tedirginlik yarattı. Yerel kaynaklardan edinilen bilgilere göre şehir ve çevresinde Suriye ordu güçleri ve silahlı gruplar arasındaki çatışmalar tüm şiddetiyle devam ediyor. Şiddetli çatışmalar devam ederken Rus savaş uçaklarının Suriye Hava Kuvvetleri'ne destek verdiği bildirildi. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre son çatışmalarda yüz onu sivil olmak üzere yedi yüz dört kişi hayatını kaybetti. Peki Hama neden bu kadar? Önemli başkent Şam'a giden ana ikmal ve savunma yollarının geçtiği bir noktada bulunan Hama, başkentin savunulması açısından kritik önem taşıyor. Hama'nın düşmesi durumunda Suriye hükümetinin başkent Şam'ı savunması daha da zorlaşabilir ve bu durum silahlı grupların kaybettikleri alanlarda yeniden güç kazanmasına yol açabilir. Ancak uzmanlar, muhaliflerin hızla genişleyen kontrol alanlarını sürdürmekte zorlanabileceğini ve yönetimsel zorluklarla karşılaşabileceklerini söylüyor. Hama'nın tamamen muhaliflerin eline geçmesi, Suriye Savaşı'nda dengeleri kökten değiştirebilecek stratejik bir dönüm noktası olabilir. Böylesi bir durumda Şam yönetimi açısından büyük bir kayıp ve silahlı gruplar açısından da önemli kazanımlar söz konusu olacaktır. Hama, Şam'ın kuzeyindeki en önemli savunma hattıdır. Muhalifler burayı ele geçirirse başkente yaklaşabilir ve Şam yönetiminin savunma gücünü daha da zayıflatabilir. Bu durum muhalif gruplar arasında moral ve koordinasyonu güçlendirebileceği gibi diğer grupları da bu harekata katılmaya teşvik edebilir. Siyasi düzlemde Hama'nın düşmesi Suriye hükümetinin uluslararası meşruiyetine büyük bir darbe vurur. Merkezi hükümetin zayıfladığı algısı Rusya ve İran gibi müttefiklerinin desteklerini sorgulamaya açabilir. Aynı zamanda muhalifler bu zaferi propaganda amaçlı kullanarak uluslararası destek arayışına girebilir.
Bu durumda başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere bazı batılı devletlerin yanı sıra Türkiye ve Körfez ülkeleri de kendilerine yakın silahlı gruplara desteği artırabilir. Hama'nın düşmesi Suriye ordusunun lojistik hatlarının büyük bir darbe almasına yol açar. Bu durum ikmal zincirlerini kesintiye uğratır ve askeri operasyonların sürdürülmesini zorlaştırır. Suriye hükümetinin kontrolündeki bölgelerde gıda, yakıt ve mühimmat krizleri yaşanabilir. Öte yandan Hama'nın ticari kaynakları silahlı grupların denetimine geçtiğinde bu onlara büyük bir avantaj sağlar. Hama'nın el değiştirmesi ayrıca bölgede mezhep temelli çatışmaları tetikleyebilir. Bu durumda çevredeki köy ve kasabalardan halihazırda çok kalabalık olan Şam'a büyük bir göç dalgası başlayabilir ve bölgede insani krizi daha da derinleşebilir. Birleşmiş Milletler raporlarına göre Hama'nın düşmesi on binlerce insanın daha yerinden edilmesine yol açabilir.